Evet, hanımlar, beyler, kıymetli misafirler. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Meslekhane Sağlık olarak bugün 6. yarışmamızı yapacağız inşallah. Hemen hızlıca ben yarışmaya ilk defa katılanlar için konseptimizden bahsedeyim. Yarışmamız Kahoot üzerinden olacak. Yayınımızı da YouTube'dan takip ediyorsunuz. İkinci bir cihazla veya cihazınızda ekran paylaşım özelliği varsa tek cihazla da katılabilirsiniz. İkinci bir cihazla kahoot.it adresine giriş yapıyorsunuz. Birazdan sizinle ben bir pin paylaşacağım. O pini kahoot.it adresine giriyorsunuz. Sonrasında nickname giriyorsunuz. Yarışmamıza katılmış oluyorsunuz. Çok çok önemli. Nickname'e isim soyisim olarak yazın. Sonrasında Instagram üzerinden veya Twitter üzerinden biz sizinle bu isim üzerinden iletişime geçeceğiz. Rumuz kullananlar, farklı isim kullananlar maalesef ödüllerimizden faydalanamayacaklar. Biraz dikkat edelim o konuda. Sorularımız güzel. Şimdi pini sizinle paylaşalım.
Evet, pinimiz ekranda. Tekrardan hoş geldiniz. Ben sunucunuz Mehmet Sait Elmas. Hepinize bol şans diliyorum. Biraz bekleyelim. Ben de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bu sırada duyurabilirsiniz. Ben de gruplara yazayım. Daha önceki yarışmalarımız gibi olmayacak. Biraz daha farklı bir yarışma olacak. Sorularımız daha kolay olacak. Herkes açık, herkes katılabilir. Evet, benim izcilerden katılanlar olmuş. Hoş geldiniz. Siyasallı kazanabilecek mi demiş Atıf. Kazanabilir. Bugünkü sorularımız gerçekten genel kültür üzerine, sağlık genel kültür üzerine. Ve yarışma başlamadan da küçük bir ipucu vereyim. Önceki yarışmalarımızda hep hatırlatmıştık sizlere. Bizleri Instagram'dan, Twitter'dan takip edin diye. Bizleri takip edenler, gönderilerimizi takip edenler düzenli olarak yarışmamızda bir adım, hatta birkaç adım öne geçecekler. Buradan da hemen ufak bir ipucu vermiş olayım. Instagram hesabımıza göz atabilirsiniz sağlıkla ilgili gönderilerimize. 20.40'da başlayacağım. Tekrar edeyim. O zamana kadar arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Herkesin kazanma şansı var, onu tekrardan belirtelim.
Evet, yarışmamız için son 5 dakika. Dediğim gibi Instagram'a bir göz atarsanız çok faydası olacaktır. Aa, sayımız şu an 96 kişi görünüyor yayında ama 182 maşallah. Güzel. Önceki yarışmalara göre daha iyi bir sayıdayız. Sanırım. Hatırlayamıyorum tam. Son yarışmalarımızdan sonra epey vakit geçti. 199-200 oluyor. Ben de mi katılsam yarışmaya? Sayı çok gözüksün.
Ben katılmadım ama benim ismim katılmış görünüyor şu an. Kaç geçe başlayacağız? 40 geçe başlayacağız inşallah yarışmaya. Nevşehir'den, Kayseri'den selam gönderenler olmuş. Ben onları Elazığ'dan, yine Bursa'dan. Esat Karaçavuş Bursa'dan selamlar demiş. Aleykümselam. Esat Bey. Şanlıurfa'dan, Zonguldak'tan selamlar geliyor. Aleykümselam. Sakarya'dan aleykümselam diyorum herkese. Eskişehir'den, İnegöl'den yine. Ödül ne diye sormuşlar. Ödüllerimizi paylaşmıştık ama Instagram'da. Birinciye Xiaomi Mi Band 5. İkinciye masa lambası. Üçüncüye de kendi ismi yazılı kalemimizi hediye ediyoruz. Kendi ismi yazılı kalem hediye edeceğiz. Bizim kalemimiz değil. Amerika'dan selamlar gelmiş. Oralar karışıktır. Dikkatli olalım. Aman yarışmaya dalıp dikkat elden bırakmayalım. Kahramanmaraş'tan selamlar demişler. Aleykümselam. Evet, 40 geçiyor. Ben unutmuşum. Hazırsanız yarışmamıza başlayalım ilk sorumuzla. Girişler oluyor ama herhalde bir giriş çıkışlar oluyor. O yüzden şöyle yapıp hızlıca başlayacağım. Evet, o arkadaş dışarıda kaldı. Değil mi? Evet. <laughs> Evet, yarışmamızın ilk sorusu geliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an görev yapmakta olan Sağlık Bakanı kimdir? Refik Saydam, Fahrettin Koca, Ateş Hekimoğlu, Recep Tayyip Erdoğan. Evet, o farmakoloji sorularından sonra, dahiliye sorularından sonra güzel bir soru.
Son 10 saniyemiz. Yempin diyor demiş ama yarışmamız başladı artık. Pin girmeniz bir işe yaramaz maalesef. Evet, doğru cevabımız Fahrettin Koca olacaktı. 228 kişi bu soruya doğru cevap vermiş. Hemen skorboardumuza bakıyoruz. İlk skorboardumuzda Süleyman Çelik birinci sırada, Esma Köten ikinci, Hasan Köten üçüncü, Seher Dotkun üçüncü, Sinem Gültekin beşinci sırada. Yanlış söyledim sanırım. Devam edelim. İkinci sorumuzda sizlerleyiz. Hangi terim hekim anlamı taşımamaktadır? Atasagun, iatro, tabip, dombra. Yine fotoğrafta da eski Türklerde müzikle tedavi yöntemini görüyorsunuz. Oldukça yaygınmış Orta Asya Türklerinde özellikle. Pini girebilir demiş bir arkadaş. Pinimiz şu sağ altta, ekranın sağ altında yer alıyor. Eğer girebilme durumu varsa oradan girebilirsiniz. 182 kişi bu soruya doğru cevap vermiş. Doğru cevabımız, daha doğrusu yanlış cevabımız dombra olacaktı. Diğer Atasagun, iatro ve tabip hekim anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bu da güzel bir bilgi olsun. Skorboardumuza baktığımızda değişmeler var. Hasan Köten ilk sıraya yükselmiş. İkinci sırada Veli Çekirdek. Üçüncü sırada Ebu Bekir Köten. Dördüncü sırada Süleyman Çelik ve beşinci sırada Ahmet Uçar var. Evet. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Kuduz aşısını bulan Pasteur'ü 10.000 frank ve Mecidiye nişanı ile ödüllendiren Osmanlı padişahı kimdir? 1. Abdülhamit, 2. Abdülhamit, Abdülmecit, Abdülaziz. Evet, bu sorumuz başta da bahsettiğim gibi Instagram'dan bizi takip edenler için çok kolay bir soru olacaktır. Yine zaten ufak bir ipucumuz oldu fotoğrafta. Doğru cevabımız 2. Abdülhamit olacaktı. 130 kişi bu soruya doğru cevap vermiş. Scoreboard'umuza baktığımızda <laughs> birinci sırada Steteskop, ikinci sırada Selime Yazar, üçüncü sırada Betül Paydar, dördüncü sırada Feyzullah Esat ve beşinci sırada Bilal Turan'ı görüyorum. Sayın Steteskop Bey, size maalesef yarışmayı kazanmanız durumunda ödül veremeyeceğiz. Tabii yarışmanıza da bu engel olsun istemiyorum. Son sorulara kadar eğer ilk üçte kalırsanız çıkmanızı rica edeceğim. Sıradaki sorumuza devam ediyoruz. 18 yaşında hekim olan, Avrupa'da Avicenna adıyla bilinen El Kanun Fit Tıp eserinin yazarı Müslüman Türk hekim kimdir? İbn Sina, Lokman Hekim, Zekeriya El-Razi, Yusuf Has Hacip. Yine bu soruda bizi takip edenler için çok kolay olacaktır.
Yukarıda gördüğünüz resim de Paris Tıp Fakültesi'nde bu hekimimizin portresi. Kendisi Avrupa'da oldukça ünlü bir hekim imiş. Kendisi aynı zamanda birçok konuda ilki başarmış, birçok alanda. Avrupa'da 17. yüzyıla kadar kitapları okutulmuş. Kanun ismiyle okutulmuş hatta, tıpın kanunu olarak. <clears throat> Evet, doğru cevabımız İbn Sina olacaktı. 203 kişi bu soruya doğru cevap vermiş. Hemen skorboardumuza geçelim. Stetoskop durdurulamıyor ve birinci sırada, ikinci sırada Selime Yazar, üçte Betül Paydar, dörtte Feyzullah Esat ve beşte de Bilal Turan. Skorboardda bir değişiklik yok. Hemen sıradaki sorumuza geçiyoruz. Hijyenik bir el yıkama için en az kaç saniye gereklidir? 5, 10, 15, 20. Hijyenik bir el yıkama dedik. Bunun için Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün kendi sitesinden alınmış bir makaleyi baz aldık. İlla ki farklı yerlerde, Google'da farklı yerlerde farklı şeyler yazacaktır. Doğru cevabımız 20 saniye olacaktı. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Bakalım skorboardumuzda bir değişiklik var mı? Evet, ciddi değişiklikler var. Birinci sırada Selime Yazar. İkinci sırada Feyzullah Esat. Üçüncü sırada Salih Gücez. Dörtte Eda Nurhan ve beşte de Sare Duymuş'u görüyoruz. Sıradaki sorumuza geçelim. Hangisi COVID-19 aşı gruplarında birinci aşamada yer almamaktadır? Sağlık çalışanları, kronik hastalığı olan kişiler, bakım evlerinde kalanlar, 65 yaş üstü bireyler. Birinci aşamada yer almayan grubu sorduk sizlere.
Evet, doğru cevabımız kronik hastalığı olan kişiler olacaktı. 117 kişi bu soruya bakım evlerinde kalanlar demiş. Süreyi de uzun tutmuştuk aslında. Gidip bakabilirdiniz. Olsun, sağlık olsun diyelim. Hemen scoreboard'a geçelim. Scoreboard'da nasıl değişiklikler var? Selime Yazar 1. sırada. Hüsam Esat Akyüz 2. sıraya yükselmiş. Salih Güces 3. sırada. Feyzullah İsat 4. sırada. Betül Akyüz 5. sıradaki isim oluyor. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki kemiklerden hangisi alt ekstremitede yer almaz? Os femoris, calcaneus, os fibula, kürek kemiği. Yine ufak bir ipucumuz var resmimizde, onu da söyleyelim. Evet, doğru cevabımız kürek kemiği olacaktı. Evet, biraz açık bir soruydu aslında. Scoreboard'umuza bakıyoruz. Selime Yazar 1. sırada, Feyzullah İsat 2. sıraya yükselmiş yeniden. Hüsem Esat Akyüz 3. sırada, Salih Gücez 4 ve Betül Akyüz 5. sıradaki isimler oluyor. 8. sorumuzda sizlerleyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk devlet hastanesi hangi şehirdedir? İstanbul, Ankara, Bursa, Bayburt. Yine bunu da Instagram sayfamızda paylaşmıştık. Bizi takip edenler kazanmaya devam ediyorlar. Resimde de yine bu ilk hastanemizin fotoğrafını görüyoruz. Evet, doğru cevap Bursa olacaktı. 78 kişi Ankara demiş. Demek ki bizi takip etmemişler. Hemen bizi takip etmelerini önemli rica ediyorum. Yani 5 yarışmadır sizlere öneri olarak sunmaktaydık. İnşallah artık takip edersiniz. Scoreboard'umuza geçiyoruz. Scoreboard'da ciddi değişiklikler var. Muzaffer Güneş 1. sırada, Hüsem Esat Akyüz 2. sırada, Betül Akyüz 3. sırada, Saliha Akyüz 4. sırada, Zahid Erer 5. sıradan giriş yapmış scoreboard'umuza hoş gelmiş. Hemen sıradaki sorumuza geçiyoruz. Bebek, çocuk ve ergenlerin tıbbi bakımı ile ilgilenen tıp dalı hangisidir? Pediatri, dahiliye, ortopedi, psikiyatri. Bebek, çocuk ve ergenleri sorduk sizlere. Yine fotoğrafta da Sakarya'nın en başarılı çocuk doktoru olan doçent doktor Bahri Elmas'ı görüyorsunuz. Aynı zamanda en sinirlisi ve babam.
Doğru cevabımız pediatri olacaktı. Hemen scoreboard'a geçelim. Kolay bir soruydu. Scoreboard'da bir değişiklik yok. Muzaffer Güneş birinci sırada, Hüsem Esat Akyüz ikinci, Betül Akyüz üçüncü, Saliha Akyüz dördüncü ve Zahide Erer beşinci sıradaki isim. 10. sorumuzla sizlerleyiz arkadaşlar. Ülkemizde en sık rastlanan ölüm sebebi hangisidir? Burada da TÜİK verilerine baz aldık. Dolaşım sistemi hastalıkları, iyi ve kötü huylu tümörler, solunum sistemi hastalıkları, sinir sistemi ve duyu organı hastalıkları. Yine ufak bir araştırma yapmanız için sizlere biraz süre tanıdık. Fotoğrafta da ufak bir ipucumuz var. Pek belirtmiyoruz ama. Evet, doğru cevabımız dolaşım sistemi hastalıkları olacaktı. Solunum sistemi birazcık fazla tercih edilmiş gibi. Evet, scoreboard'umuza geçelim. Scoreboard'da yine bir değişiklik yok. Muzaffer Güneş birinci sırada, Hüsem Esat Akyüz ikinci, Betül Akyüz üçüncü, Saliha Akyüz dördüncü, Zahide Erer beşinci sırada. 11. sorumuzda sizlerleyiz. Multiselect, MESLEKHANE sosyal medya hesaplarını takip ediyor musunuz? Tabii ki ediyorum. Yarışmadan sonra hemen takip edeceğim. Evet. Bu sorumuzun tüm cevapları doğruydu. Herhangi bir scoreboard'da da etkisi olmayacak. Okumama gerek yok o halde. Devam edelim 12. sorumuzla. 100 yılın beyin cerrahı unvanına sahip mikrosinir cerrahinin kurucusu olan ünlü Türk hekim kimdir? Bahri Elmas, Aziz Sancar, Gazi Yaşargil, Mehmet Öz. Yine cerrahi alanda birçok ilki gerçekleştirmiş. Şu an 95 yaşındaki ünlü Türk cerrahımız.
Evet, doğru cevabımız Gazi Yaşargil olacaktı. 136 kişi bu soruya doğru cevap vermiş. Scoreboard'umuza bakalım. Yine bir değişim yok. Son 3 sorudur aynı scoreboard. Muzaffer Güneş birinci sırada, Hüsem Esat Akyüz ikinci sırada, Betül Akyüz üçüncü sırada, Saliha Akyüz dördüncü ve Zahide Erer beşinci sıradaki isimler. Sondan bir önceki sorumuz, diş hekimlerine göre ideal diş fırçalama süresi ortalama kaç saniyedir? 90, 120, 150, 180. Evet, doğru cevap 120 saniye, yani 2 dakika olacaktı. Bakalım scoreboard'da ufak bir değişiklik var. Muzaffer Güneş birinci sırada, Hüsem Esat Akyüz ikinci sırada, Betül Akyüz üçüncü, Saliha Akyüz dördüncü, Özgür Güverçin beşinci sıradaki ismimiz oluyor. Ve son sorumuz sizlerle. Bilgeliği, uzun ömrü ve Kur'an'da kendi adını taşıyan surede oğluna verdiği öğütlerle bilinen hekim kimdir? Hazreti İbrahim, Zülkarneyn, Hazreti Meryem, Lokman. Evet, doğru cevabımız Lokman olacaktı. Lokman Hekim. Ve podyumumuza geçiyoruz. Üçüncü sıradaki ismimiz Betül Akyüz. Bizden kendi ismiyle kalem kazandı. İkinci sırada Hüsem Esat Akyüz. Ve birinci sırada bugünün kazananı Muzaffer Güneş oluyor. Kendisini tebrik ediyorum. Ödüllerini almak için en kısa sürede bizimle Instagram hesabından geçmenizi rica ediyoruz. İletişime geçmenizi rica ediyoruz. Yarışmamız burada sona erdi. Önümüzdeki etkinliklerde tekrardan buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yayını bitirelim ben.